Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte soğanlı ya da diğer ismiyle biberli ekmek yapacağız. Bize gerekli malzeme 2,5 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı kuru maya, 1,5 çay kaşığı da tuz. Evet, tuzumuzu da ilave edelim kenarından. Ardından bir su bardağı sıcak suyumuzu da mayamızın üzerine ilave ettik. Ve mayamızın yumuşamasını sağlayacağız. Bir 5 dakika kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mayamız yumuşadı. Yarım çay bardağı yoğurdumuzu da ilave ettik. Ve yoğurma işlemi için karıştırmaya başlayalım. Geri kalan işlemi elimde yoğuracağım arkadaşlar. Ve hamurumuzu dinlenmeye bırakıyoruz. Yaklaşık 40 dakika mayalanması için ağzını sarıyoruz ve bırakıyoruz. Üst harcın malzemesi için bir orta boy ince kıyılmış soğan, yarım demet maydanoz, bir yemek kaşığına yakın salça ve diğer baharatlarımızı ekliyorum. Pul biber, toz biber, karabiber ve kekiğimizi ilave ediyorum. Ardından yarım çay bardağı sıvı yağımızı döküyoruz. Ve yarım çay bardağına yakın susamımızı ilave ettikten sonra karışımı yoğuruyoruz. Bir yandan da hamurumuz iyice mayalanmış oldu. Gayet güzel kabarmış.
Hamuru biraz da elimde yoğurup toparlayacağım arkadaşlar. Biraz havasını alacağım. Ve arzu ettiğiniz büyüklükte bezeleri ayırabilirsiniz. Ben Miraç için küçüklü büyüklü yapmayı tercih ediyorum. Küçükleri çok seviyor çünkü. Ardından fırın tepsimize yağlı kağıdımızı seriyoruz. Ve açmış olduğumuz hamurları tepsimize diziyoruz. Ardından hazırlamış olduğumuz harcı üstüne yeteri kadar sürüyoruz. Arzu ettiğiniz miktarda koyabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza kalmış bir şey. Evet, aynı işlemi diğer hamurlarımız için de yapıyoruz. Ve yine Miraç için küçüklerimizi yaptık. Miraç küçük sevdiği için araya küçükleri de karıştırdık. Ve 200 derece önceden ısıtmış olduğumuz fırında 20 dakika pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, muhteşem kokusuyla ve güzel görünümüyle evet, biberli ekmeklerimiz hazır. Miraç'ın minnakları da tabağa gelsin. Evet, küçükler de gelsin. Kurabiye gibi duruyorlar arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Şimdiden deneyen arkadaşların ellerine sağlık. Afiyet olsun.